Size öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. İmam Ahmed'in rivayet etmiş olduğu bir hadis var. Bu hadisi Talha İbni Ubeydullah'tan naklediyor İmam Ahmed. Talha İbni Ubeydullah diyor ki ben bir gece rüya gördüm. Bizim zamanımızda diyor Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında iki arkadaş vardı. Biri ibadetlere daha düşkün, diğeri de normal, kendi halinde bir Müslim, bir sahabe. Bunlardan biri diyor, iki arkadaştan biri arkadaşından bir sene önce şehit oldu ve vefat etti. İkinci arkadaş da ondan bir sene sonra vefat etti. Yani birincisi o ibadetlere düşkün olan şehit olarak can vermiş. İkincisi ise normal yatağında vefat etmiş. Ben diyor rüyamda şu iki arkadaşı gördüm. Cennetten diyor, cennetin kapısından biri çıktı. O iki arkadaştan daha sonra öleni cennete davet etti. Yani şimdi Talha İbni Ubeydullah'ın şöyle bir beklentisi var. Önce şehit olanı çağıracak, sonra diğerini çağıracak. Ama tam tersi oluyor. Önce daha sonra vefat eden arkadaş çağırıyor, sen cennete gel diyor. O girdikten sonra tekrar sesleniyor. Bu defa bir yıl önce şehit olan arkadaşı çağırıyor. Talha İbni Ubeydullah diyor bana da dedi ki radıyallahu anh, senin zamanın henüz gelmedi, sen bekle. Ben uyandığımda diyor bu rüya beni o kadar şaşırttı ki bunu ashaba anlattım, onlar da çok şaşırdılar. Yani çünkü onların yanında bir insan şehit olmuşsa bütün günahları bağışlanacağı için, bir insan şehit olduğunda Allah Celle Celaluhu onu derecelerini yükselteceği için ilk cennete gitmesi gereken şehit olan. Bunu peygamberimize sordular diyor. Nasıl olur bu ey Allah'ın Resulü dediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ikinci arkadaş diğerinden bir sene fazla yaşamadı mı? Evet ey Allah'ın Resulü. O senenin Ramazanına yetişmedi mi? Evet ey Allah'ın Resulü. Peki o Ramazan'ın orucunu tutmadı mı? Evet ey Allah'ın Resulü. Bu sürede Allah'a secdeler etmedi mi? Evet ey Allah'ın Resulü. Niye şaşırıyorsunuz ki dedi Aleyhisselatü Vesselam. O ikisinin arasındaki fark, yani bir tane fazladan Ramazan'a erişmiş bir Müslümanın kendisinden önce vefat eden Müslümanla arasındaki fark, yerle gök arasındaki fark kadardır dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için eğer Allah Celle Celaluhu bir kulunu Ramazan'a eriştirmişse değerli kardeşlerim, Allah ona çok büyük bir ikramda bulunmuş demektir. Allah bir kulunu Ramazan'a eriştirmişse Allah Azze ve Celle ona çok büyük bir ikramda bulunmuş demektir.